Merhaba arkadaşlar. Bugün yine video kitap kanalımızda bir canlı yayına patlatanak girdik. Bugün e, bilim kurgu ağırlıklı kitaplar var. İki kitap ama üçer ciltlik böyle. Bir tane de e, geçtiğimiz günlerde dizisi de yapılmıştı. Geçtiğimiz aylarda daha doğrusu Lovecraft Country'nin kitabı. Eksik Parça yayınlarından çıktı. Ne zaman çıktı? H B O'da dizi olarak da yayınlandı. Dizi izledik, beş para etmez. Fakat ben henüz daha kitabı okumadım. Bu kitap ülkemizde yazmıyor burada ne zaman çıktı. Tarih olarak. Ha, Kasım iki bin yirmide. Ee, öncelikle şöyle kısaca bir kitabın arkasına göz atalım, arka kapağına. Ardından da kısa bir okuma yapacağım kitaptan. Amerika'daki ırk ayrımcılığının zirvede olduğu bir dönemde geçen kara roman türünün ve fantastik edebiyatın ustası Lovecraft'ın karanlık anlatıların çizgisini buluşturan usta işi bir kurgu. Jordan Peele, J J Abrams ve Misha Grant tarafından diziye uyarlanan H B O yapımı dizi film çok satan romanı diyor kapağın arkasında. Ee, Chicago bin dokuz yüz elli dört. yirmi iki yaşındaki ordudan ayrılmış olan Atticus Turner, zenciler için güvenli seyahat rehberinin yayıncısı amcası George ve çocukluk arkadaşı Letty ile kayıp babasını bulmak için New England'a doğru yola çıkarlar. Atticus'un atalarından birinin mülklerinin mirasçısı olan Bay Braithwaite'in malikanesine yaptıkları yolculuk sırasında hem Beyaz Amerika'nın dünyevi dehşetiyle hem de muhtemelen George'un okuduğu tuhaf hikayelerden çıkan kötü ruhlara ve canavarlarla başa çıkmak zorundadırlar. Bu esnada kendilerini karanlık bir tarikatın ve şok edici bir komplonun ortasında bulurlar. Atticus'un babası Bay Braithwaite ve oğlu Caleb'in liderliğinde Kadim Şafak Yoldaşlığı adlı gizli tarikatın düzenlediği bir ayin için hapsedilmiştir. Ritüelin merkezinde ise Atticus'un ta kendisi vardır. Belki de kurtuluş umudu hem kendisinin hem de tüm Turner klanının tohumunun yok edilmesi olacaktır. Büyü, güç ve umutla özgürlük arayışını bir araya getiren Lovecraft Country, korkutucu bir hayalet olarak günümüze musallat olmaya devam eden ırkçılığın çok yönlü bir portresini çiziyor, diyor kapak arkasında. Kitap arkadaşlar, ee, dört yüz yirmi sayfa. Şimdi birkaç sayfa okuyalım.
Atticus eve varmak üzereyken eyalet polisi aracını kenara çekmesini istedi. İki gün önce silahlı kuvvetlerin yaptığı son ödemeyle kırk sekiz model ikinci el bir Cadillac satın alıp Jacksonville'den yola çıkmıştı. İlk gün yedi yüz yirmi beş kilometre kat etti. Yol için önceden hazırladığı sepetten yiyip içiyor, sadece yakıt almak için duruyordu. Bu molaların birinde renkler için olan tuvalet hizmet dışıydı ve görevliler beyaz için olan tuvaletin anahtarını vermeye yanaşmamıştı. Atticus mecburen benzin istasyonunun arkasında çalılıklara yaptı idrarını. O geceyi Chattanooga'da geçirdi. Zenciler için güvenli seyahat rehberinde dört otele ve bir motele yer verilmişti. Hepsi de kentin aynı bölgesindeydiler. Atticus yirmi dört saat açık bir lokantası olan moteli seçti. Oda fiyatı rehberde belirtildiği gibi üç dolardı. Ertesi sabah lokantada bir karayolları atlasını inceledi. Chicago'ya kadar dokuz yüz altmış beş kilometre kadar gitmesi gerekecekti. Seçtiği güzergahın ortalarında Kentucky eyaletinin Louisville kenti bulunuyordu ve rehberde belirtildiğine göre orada öğle yemeği yiyebileceği bir restoran vardı. Bunu bir düşündü. Ama eve gidişini geciktirme eğilimi güneyin bir an önce ardında bırakmak arzusuna yenik düştü. Kahvaltısı bitince gidip arabadan sepetini getirdi ve lokantanın aşçısından aldığı sandviçleri, kolaları, soğuk kızarmış tavuk etlerini doldurdu içine. Yaklaşık saat birde Kentucky ile Indiana arasında sınır oluşturan Ohio nehrine varmıştı. Ölmüş bir köle sahibinin adını taşıyan köprüden geçerken kolunu pencereden çıkarıp orta parmağını kaldırarak Jim Crow'a veda etti. Karşı yönden gelen beyaz bir sürücü bu hareketini görmüştü. Bağırarak çok kaba bir şeyler söyledi. Ama Atticus sadece güldü, gaza bastı ve kuzeye geçti. Bir saat sonra bir tarım arazisinin yanında geçmekteyken Cadillac'ın lastiği patladı. Atticus arabayı yol kenarında güvenli bir yere çekti. Lastik değiştirmek için indi ve yedek lastiğin de sönük olduğunu gördü. Canını sıkmıştı bu durum. Ama ne kadar öfkelenip söylense de yola çıkmadan önce kontrol edip sağlam sandığı yedek lastik sönük kalmakta inat ediyordu. Güney lastiği diye düşündü Atticus. Jim Crow'un intikamı. Ardından en az on altı kilometre boyunca sadece tarlalar ve ormanlar vardı. Ama yolun ilerisine bakınca üç kilometre kadar ötede bir bina grubu görülüyordu. Zenciler için güvenli seyahat rehberini yanına alarak yürümeye başladı.
Yoldan araçlar gelip geçiyordu. Önce Derek kendi yönüne gidenlere el sallayarak durdurmayı denedi. Ama sürücüler ya onu görmezden geliyor ya da bir an önce yanından geçmek için hızlanıyorlardı. Sonunda vazgeçti ve yürümekten başka bir şeyle ilgilenmez oldu. İlk binaya varmıştı artık. Kapıdaki tabelada Johnson'ın otomobil tamirhanesi yazılıydı. Şansım var galiba diye düşündü Atticus. Ama sonra garaj girişinde asılı olan konfederasyon bayrağını fark etti. Aslında bu kadarı bile hiç durmadan yoluna devam etmesi için yeterliydi. Yine de bir deneme yapmayı yeğledi. İki beyaz erkek vardı garajın içinde. Yüksek bir taburede oturmuş dergi okuyan, ayva tüyü bıyıklı ufak tefek bir adam ve kaputu açık bir kamyonetin motoruna eğilmiş olan irice bir adam vardı. Atticus içeri girince ufak adam başını dergiden kaldırdı ve dişlerinin arasından havayı emerek kaba bir ses çıkardı. "Özür dilerim," dedi Atticus. Şimdi iri adamın da dikkatini çekmişti. Adam doğrulup döndü. Kolunda kurt başına benzeyen bir dövme vardı. E, kusura bakmayın, rahatsız ediyorum ama başım dertte, bir lastik almak istiyorum. İri adam bir an dik dik baktıktan sonra biraz bir bariz bir vurguyla "Hayır," dedi. E, görüyorum meşgulsünüz, dedi Atticus. Sanki asıl mesele buymuş gibi. Lastiği değiştirmenizi istiyor değilim. Sadece satarsanız ben kendim... Hayır! Anlamıyorum, benim paramı istemiyor musunuz? Bir şey yapmanıza gerek yok, sadece... Hayır! İri adam kollarını kavuşturmuştu. Daha kaç kere söylemem gerekiyor. İstediğiniz kadar ödeyin. Atticus sinirlenmeye başlamıştı. Bu bir İrlanda kurt köpeği dövmesi değil mi? yirmi yedinci Piyade Alayı. Kendi yakasındaki hizmet rozetini gösterdi parmağıyla. Ben yirmi dördüncü Piyade'deydim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Kore'nin birçok yerinde yirmi yedinci alayla yan yana çarpıştık. Kore'de yoktum ben, dedi adam. Guadalcanal'da ve Luzon'da bulundum ve orada hiç zenci yoktu. Diyerek kitaptaki okumamızı bitirelim. Şimdi sırada meşhur Dune serisinin öncesini anlatan Hanedanlık serisinin kitapları var. Ee, birinci kitap Atreides Hanedanı. Bayağı kallavi bir kitap arkadaşlar.
Üç cilt biliyorsunuz, yeni çıktı İthaki Yayınlarından. Efsane Dune serisinin öncesini anlatan üçlemenin ilk kitabı. Dune, Atreides Hanedanı. Paul Atreides, Dune olarak bilinen çöl gezegenindeki Fremenlerin lideri Muad'Dib olmadan şeytani Baron Harkonnen, Atreides Hanedanı'nı yok etmeden ve baharat ile kum solucanlarının sırrını keşfetmeden önce başka bir hikaye vardı. Genç Leto Atreides, babası Dük Paulus Atreides tarafından bir yıllığına X'e gönderildiğinde başına geleceklerden habersizdi. Padişah İmparator dokuzuncu Elrod'un da dahil olduğu bir dizi komplonun ardından Atreides Hanedanı'nın te- Atreides Hanedanı'nın tehlikeli günler bekliyordu. Arrakis'in başındaki Vladimir Harkonnen hem imparatordan hem de loncadan tehlikeli sırlar saklıyordu. Her yerde kulağı olan Bene Gesseritlerin saklanamayan sırlar ve onların karşılığında barondan istedikleri bir şey olacaktı, diyor kapağın arkasında. Kitap yaklaşık olarak demeyeyim, yaklaşık olarak sekiz yüz sayfa yakın, tam sayfa sayısı, içindekilerle sözlük kısmı da var. yedi yüz yetmiş dört sayfa. Nihal Atlı çevirmiş Türkçe'ye. Brian Herbert ve Kevin Anderson kaleminden. Uzay loncasının galaktik ticaret şirketi Çoam'a mesaj. Bu resmi olmayan görevde bize ait olan sorumluluk, imparatorluğun fazlasıyla ihtiyaç duyduğu değerli melanj baharatının başka bir kaynağını bulmak için üzerinde yerleşim olmayan dünyaları araştırmaktı. Birçok yön bulucu ve serdümenimizin yaptığı yolculuklar sonucunda yüzlerce gezegeni dikkatle inceleyerek belgeledik. Ama bugüne dek bir başarı kazanamadık. Bilinen evrendeki tek melanj kaynağı Arrakis'in çöl dünyası olarak duruyor. Lonca, Çoam'a ve melanja muhtaç olan herkes Harkonnen tekelinin esiri olarak kalmayı sürdürmek zorunda. Bununla birlikte yeni gezegen sistemleri ve yeni kaynaklar için çok uzaklardaki bölgeleri keşfe çıkışların değeri meyvesini vermektedir. Ekteki Rulilyan ve Ekteki Rudilyan kristalinden yaprakların üzerinde yer alan ayrıntıları, ölçümler ve yörüngesel haritalar Çoam için şüphesiz ticari bir ürün olacaktır. Biz önceden kararlaştırdığımız şartlardan oluşan anlaşmamızı tamamlamış olduğumuz için Çoam'ın gereken ödemeyi Kavşak'taki resmi Lonca Bankası merkez büromuza yatırmasını rica ediyoruz.
İkinci cilde bir bakalım. İkinci cilt Harkonnen Hanedanı. Harkonnen Hanedanı ilk kitaptan on iki yıl sonra başlıyormuş arkadaşlar. Dük Leto Atreides azledilme mahkemesindeki performansından sonra büyük hanedanlar arasındaki popülerliğini arttırmış ve saygı duyulan biri olmuştu. Artık yirmi altı yaşında olan Leto, Padişah İmparator Shaddam ve düşmanı Baron Harkonnen'in gözünde dikkat edilmesi gereken tehlikeli bir figür haline gelmişti. Genç Duncan Idaho, Atreides Hanedanı'na hizmet etmek için Ginaz kılıç ustaları tarafından eğitime tabi tutulacaktı. Eğitim görenlerin üçte birinin canlı çıkamadığı bu sert eğitim onu Dune'daki Duncan Idaho'ya dönüşümündeki taşları döşeyecekti. Vay, kim bu iki kişi ya? Çok var kanalda. İki kişi gelmiş. Merhaba size iki kişi. Kısa bir okuma yapalım kitaptan. Kum fırtınası güneyden uğultuyla yükseldiğinde Pardot Kynes güvenli bir yere ulaşmaktan çok meteorolojik ölçümleri kaydetmekle ilgileniyordu. Oğlu Liet sadece on iki yaşındaydı ama çölün zorlu koşullarında yetiştirilmişti. Terk edilmiş botanik istasyonunda buldukları çok eski ve küçük hava durumunu gözlem gemisine bakışlarıyla değer biçerek inceledi. Makinenin bir şekilde çalışmayacağına emindi. Sonra dönüp Kumul Denizi'nin karşı tarafına yaklaşan fırtınaya doğru baktı. Çölün ortasında iblis rüzgarı neredeyse içgüdüsel olarak damıtıcı giysisinin bağlantılarını kontrol etti. Coriolis fırtınası diye düzeltti Kynes. Oğlunun seçtiği Fremen sözcüğünün yerine bilimsel bir terim kullanarak açık düzlüklerde rüzgarların gücü gezegenin dönüş hareketiyle artar. Ani patlayan rüzgar saatte yedi yüz kilometreye varan hızlara ulaşabilir. Babası konuşurken genç adam yumurta şeklinde küçük hava durumu gözlem gemisinin sızdırmazlığını sağlamakla havalandırma girişlerini, ağır ana giriş kapağını ve içeri depolanmış acil durum teçhizatını kontrol etmekle uğraşıyordu. İkinci cilt de böyle arkadaşlar. Bunu da Nil Hanım çevirmiş, Nil Alt. Bu kitap biraz daha kallavi, sekiz yüz sayfa. İkinci cildi.
Üçüncü cilt CorrinoHanedanı. Frank Herbert'in Epic Dune serisinin bir nesil öncesini anlatan heyecanlı üçlemenin büyük finali. Kitap ee, arkadaşlar altı yüz doksan sekiz sayfa. Bunu çeviren Zeliha İyidoğan. Yani bir iki sayfa bir göz atalım kitaba. Fremen akıncıları toz rengi gökyüzünde yükselmiş iki ayın ışığı altında çöldeki kayalıklar arasında hızla ilerliyorlardı. Engebeli ortama aynı kumaştan çıkmışçasına uyum sağlamışlardı. Sert bir ortamda yaşayan sert adamlardı. Harkonnenlere ölüm! Silahı Raziye müfrezesinin bütün üyeleri aynı yemini etmişti. Uzun boylu ve kara sakallı liderleri Stilgar, şafak öncesinin sessizliğinde en iyi yirmi savaşçısından oluşan grubun önünde bir kedi gibi ilerliyordu. Gecenin içinde gölgeler gibi ilerlemeliyiz. Bıçaklarını saklamış gölgeler olmalıyız. Elini kaldırarak sessiz ekibe durmasını işaret etti. Stilgar'ın kulakları karanlığı araştırıyor ve çölün nabzını dinliyordu. Silüetleri gökyüzüne doğru dev nöbetçiler gibi yükselen dik kayalıkları mavi gözleriyle taradı. İki ay gökyüzündeki hareket, iki ay gökyüzünde hareket ederken dağ yüzeyinin camlı uzantıları olan karanlık köşeler an be an değişiyordu. Adamlar dik ve yer yer aletlerle ayak basma yerleri yontulmamış yolu izleyerek karanlığa alışmış gözleriyle kayalık patika boyunca ilerlediler. Evet, bu seri böyle arkadaşlar. Henüz Dune serisini okumaya başlamamış olan bilim kurgu fanatikleri için önce bu üç kitabı okuyun, ondan sonra Dune serisine başlayın derim. Diğer üçlü seri ise arkadaşlar Alfa Yayınlarından çıkan Suikastçinin Çırağı kitapları. Her kitabın bir alt başlığı var. Mesela birinci kitabın alt başlığı Fraser Üçlemesi, Suikastçının Çırağı, Fraser Üçlemesi, Kraliyet Suikastçısı ikinci cilt. Üçüncü ciltte Fraser Üçlemesi, Suikastçının Arayışı. <clears throat> Dediğim gibi kitap Alfa'dan çıkmış arkadaşlar. Alfa yayınlarından Aslı Tohumcu çevirmiş ilk cildini. Şöyle bir kısaca arka kapağına bir göz atalım. Robin Hobb, bilim kurgu ve fantastik kurgu tarzında yazdığı kitaplarla fantastik edebiyatın en popüler isimlerinden biri haline geldi. Kitapları tüm dünyada milyonlarca sattı. iki bin on sekizde en iyi fantezi roman dalında Legend ödülünü kazanmış. Fraser üçlemesi, Altı Dükalık'ta iyi eğitimli bir suikastçı olan Fitzgerald Fraser'ın hayatını anlatır. Amcası Prens Verity, krallığın kıyılarına saldıran ve Altı Dükalık halkını zombilere dönüştüren Outlands'daki Kızıl Gemi akıncılarına karşı savaş açmaya hazırlanır, diyor. Kitap e, dört yüz on iki sayfa birinci cildi, sözlüğüyle beraber. Kasım iki bin yirmide basılıp kitapçılara dağıtılmış. Kısa bir okuma yapalım birinci ciltten. Birinci bölüm, Erken Tarih. Altı Dukalığın tarihi ister istemez Dukalığa egemen olan ailenin Fraser'ların tarihidir. Eksiksiz bir tarihçe ilk Dukalığın kuruluşunun ötesine uzanacaktır ve böyle isimler anıldığı takdirde topraklarımıza denizden akın edenlerin, yani dış adaların buz kaplı sahillerinden daha ılımlı ve yumuşak bu kıyıları korsan olarak ziyaret eden dış adalılardan bahsedecektir. Ancak bu ilk ataların adlarını bilmiyoruz. Ayrıca ilk gerçek krala dair adından da ve bazı taşkın efsanelerden fazlası kalmış değil. Adı Tucker'dı. Gayet basit, hatta belki de bu isimlendirmeyle başladı. Soyundan gelen kız ve erkek çocuklara. Yaşamlarını ve varoluşlarını şekillendirecek isimler verilmesi geleneği. Halk inançları böyle isimlerin yeni doğan bebeklere sihirle mühürlendiğini ve krallığa ait bu döllerin taşıdıkları isimlerin erdemlerine ihanet etmekten aciz olduklarını iddia eder. Ateşten geçirilmiş, tuzlu suya daldırılmış, havanın rüzgarına sunulmuş ve böylece isimler bu seçilmiş çocuklara mühürlenmiş. Rivayet böyle. Hoş bir hayal. Kim bilir belki de bir vakitler böyle bir ritüel de vardı. Ama tarih bize bir çocuğu ismini aldığı erdeme bağlamak için bunun kafi gelmediğini gösteriyor. Birinci cilt böyle.
İkinci cilt Kraliyet Suikastçısı. Arka kapağı aynı zaten. Çevirmen de aynı arkadaşlar. Kısaca yine bir, bir sayfa okuyalım, bir iki sayfa. Büyülere dair özel bilgileri kağıda dökmek neden yasak? Belki de hepimiz bu bilginin onu kullanmayı hak etmeyen kişilerin ellerine geçeceğinden korktuğumuz için. Büyüye dair özel bilgilerle eğitilmiş ve bu bilgiyi edinmeyi hak ettiği düşünülen kişilere aktarıldığını temin etmek için bir çıraklık sistemi hep olmuştur. Bu, bizi gizli ilmin layık olmayan uygulayıcılarından korumaya yönelik takdire şayan bir girişim gibi gözükse de büyülerin bu özel bilgilerden edinilmediği gerçeğini boş verir. Belli bir türün, belli bir tür büyünün yeğlenmesi yarısı ya da yetersizdir. Örneğin irfan olarak bilinen büyü kabiliyeti Fraser kraliyet soyuyla kan bağına kadar bağlıdır. Gerçi ataları hem iç ada boylarında hem de dış adalardan gelen halkın arasında yabani bir dam-, damar olarak vuku bulabilir. İrfanda eğitilmiş biri bir diğerinin zihnine ne kadar uzakta olursa uzanabilir. Ne kadar uzakta olursa olsun uzanabilir ve ne düşündüğünü öğrenebilir. İrfan gücü yüksek olanlar bu düşünceyi etkileyebilir ya da o kişiyle konuşabilirler. Bir savaşın yürütülmesi ya da bilgi toplanması açısından çok faydalı bir araçtır, diyor. İkinci cildi kenara koyalım. Son cildi bayağı bir kallavi, kütük gibi. Ee, sekiz yüz, sekiz yüz yetmiş sayfa. Yine Aslı Tohumcu'nun çevirisi. Ön söz anımsanamayan diyor. Her sabah ellerimde mürekkep lekeleriyle uyanıyorum. Bazen çalışma masamda, parşömen ve kağıt kargaşası arasında yüzüstü uzanmış oluyorum. Benim çocuk tepsisiyle içeriye girdiğimde önceki gece yatakta uyumadığım için beni azarlamaya cesaret edebilir. Ama bazen yüzüme bakar ve tek kelime etmez. Ben neden böyle yaptığımı açıklamaya çalışmam. Bu insanın genç bir adama verebileceği türden bir sır değil. İnsanın hak etmesi ve kendi başına öğrenmesi gereken bir sır. Twitch kesitleri hoş geldin. Merhaba.
Bir erkeğin hayatta amacı olmalı. Bunu şimdi biliyorum ama bunu öğrenmek hayatımın ilk birkaç on yılını aldı. Gerçi bu konuda kendimi hiç de eşsiz görmüyorum. Yine de bu bir kez öğrenildi mi unutulmuyor. Bu yüzden bugünlerde acı dışında beni meşgul edecek çok az şeyde kendim için bir amaç aradım. Lady Potinak'la Katip Pedvir'in uzun zaman önce gerekli olduğunu savundukları bir göreve yöneldim. Bu sayfalara altı dukalığın tutarlı bir tarihini yazmaya çabasıyla başladım. Ama zihnimi uzun süre tek bir konu üzerinde odaklamamın zor olduğunu anladım ve böylece dikkatimi daha az önemli bilimsel eserlerle dağıttım. Kendi büyü teorilerim, politik yapıları hakkında gözlemlerim ve diğer kültürlerle ilgili düşüncelerimle sıkıntı had safhaya geldiğinde ve kendi düşüncelerimi bile kağıda dökecek kadar tasnif edemediğimde çeviriler üzerinde çalıştım ya da eski belgelerin okunaklı bir kaydını çıkarmaya kalkıştım. Dikkatimi dağıtma umuduyla ellerimi meşgul ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün altı kitap tanıttık. Üç tanesi, yani üçlü seriler ikisi de. Birisi Alfa Yayınlarından çıkan Suikast, Kraliyet Suikastçı serisi. Diğeri de meşhur Dune serisinin öncesini anlatan Hanedanlıklar serisi. Üçer cilt. Bir de Lovecraft ustamızın ismiyle anılan kitap Lovecraft Country Eksik Parça Yayınlarından çıkmıştı. Bunu da çeviren Serdar Yüce, az önce söylemeyi unuttum. Arkadaşlar benden şimdilik bu kadar. Akşam saat yirmi üçte Lovecraft kanalımızda muhabbete devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.